Merhaba arkadaşlar. Çocuklar 7 yaşına kadar, yani soyut döneme geçene kadar, hatta soyut dönemi de geçtikten sonra, yani 7 yaşını geçip neredeyse ilkokulun 1 ve 2. sınıfı dahil şekilde çok fazla takvim bilgisine sahip değiller. Bu yüzden bazen çocuklar okulda sıkıldıklarında işte ne zaman tatil, ne zaman okula gitmeyeceğim gibi sorularla karşılaşabiliriz. Veya ne zaman Ramazan bayramı, 15 tatil ne zaman gibi birçok soruyla da karşılaştığımız olmuştur. Bunu açıklamanın pratik yolu şu şekilde. Önce çocuğun anlaması için somut şekle çevirmek adına bir takvim çıkartıyoruz. Ben Ocak ayını baz aldım. Şimdi çocuğuma göstereceğim. Cumartesi, pazar günlerini. Şöyle başlıyorum. Burada tabii ki diğer aydan kalma pazartesi, salı, çarşamba olduğunu söyledim. Şu ikinciden başlayayım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar, tatil. O zaman ne yapacak? Okula gitmediği günler 2 güne simli bir kağıt kestim. Buraya yapıştıracak. Diğer günlere de aynı şekilde döneceğiz anlatırken. Bugün okula gideceksin. Pazartesi, salı gideceksin. Çarşamba gideceksin. Perşembe, cuma gideceksin. Cumartesi, pazar yine tatil. Ne yapıyoruz? Çocuğa buraya simli kağıtları yapıştırmasını sağlıyoruz. Bu şekilde devam edecek. Ve diyorsunuz ki işte cumartesi pazarın haricinde 15 tatile girdik. O gün de tatillerimiz var. Bunlar devam ediyor. Yalnızca cumartesi pazarı olarak değil. Buradan devam ediyoruz. Bugün de gitmiyoruz. Bugün, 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 bugün şeklinde devam ediyoruz ve çocuk bu şekilde kendi günlerini takip edebiliyor. Burada da çocuk okula gitmekte kaygı yaşıyorsa, yani bu kaygının sebebi aslında annem babam beni geri alacak mı, hep mi okulda kalacağım şeklinde sorular oluşabiliyor. Bu durumda ne yapabiliriz? Çocuğa yine somutlaştırarak şu şekilde sizi ve çocuğu çizin. Daha sonra gece olduğunda hep beraber uyuyacağız. Şöyle ay dede ve yıldızlar çizebiliriz. Daha sonra sabah olduğunda uyandıktan sonra beraber kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra okula gideceğiz. Okulun fotoğrafını çizebilirsiniz. Okulda oyunlar oynayacaksın. Bilgileri öğreneceksin. Peşinden ben seni almaya geleceğim. Halen hava aydınlık olacak. Akşam Olduğunda yine hep beraber evde olacağız şeklinde çocuğa bilgi verilebilir. Yine akşam olduğunu belirtmek için buraya ay çizilebilir ve yıldızlar çizilebilir. Çocuk artık bilir ki bir günün içerisinde komple okulda kalmayacak. Uyanacak, kahvaltısını yapacak, anneyle veya babayla okula gidecek, okulda bilgiler öğrenecek, peşinden gün karanlık olmadan anne alacak ve akşam yine beraber evde buluşacaklar. Bu çocuktaki okul kaygısını azaltır. Bu şekilde somutlaştırarak resimlerle çocuğun kaygısını azaltabiliriz. Veya bu şekilde bir resim çizelgesini şu şekilde de kullanabiliriz. Anne ya da baba işe gidiyor, çocuk evde bakıcıyla beraber veya anneanne babaanneyle beraber kalıyor. Ama annenin veya babanın ne zaman geleceğini bilmiyor. Bu şekilde resim çizip işte güneşi ve ayı kullanarak şu saatte geleceğim, sen bunları yaptıktan sonra yemeklerini yedikten, oyunlarını oynadıktan sonra ben akşam olur olmaz evde olacağım şeklinde zaman kavramını somutlaştırabiliriz.